Çocukların canı Nesquik istemiş. Şuradan hemen hazırlayıvereyim de yesinler. Süt de olacaktı. Sütü de alayım. Nesquik'i o kadar çok seviyorlar ki her dakika versem herhalde her dakika yer bu kızlar. Şuradan iki tane de tabak alayım. Hemen şuradan hazırlayayım. Görkem de uyuyor. Hazır Görkem uyuyorken hazırlayayım da yesinler. Kızlar bu Nesquik'e bayılıyorlar. Şöyle tabaklarımı da bölüştüreyim. Birazcık da buna koyayım. Çocuklar çok seviyorlar Nesquik'i. Paket paket yiyorlar. Şöyle koyalım. Sütümüzün de kapağını açalım. Şimdi beni içeride sabırsızlıkla bekliyorlar kesin. Kesin benim bir an önce gelmemi bekliyorlar. Annem nerede kaldı? Annem nerede kaldı diye bekliyorlardır şimdi. Hemen götüreyim de yesinler hemen. Şuradan bir de kaşık alayım. Kızlar! Kızlar, Nehirsu, Nefes.
Biz geldik, geldik.
Nesquik yiyecek misiniz anneciğim? Size Nesquik, gelin şöyle masaya oturun anneciğim. Nefes gel otur anneciğim buraya. Heh, al aşkım bu da senin. Nehir sen de otur anneciğim. Nehirsu Nesquik'ini almış. Nefes'e de koyalım. Al anneciğim. Hadi anneciğim. Nefes, Nehirsu sen de aldın mı anneciğim?
Allah dökün.
Olsun, bir şey olmaz aşkım. Afiyet olsun kızım. Nefes sen de aldın mı? Güzel mi tadı? Afiyet olsun. Görkem yiyor ki hazır uyuyorken Görkem sessiz sessiz yiyin, tamam mı? Hadi bakalım, afiyet olsun anneciğim. Ben de şu ortalığı toplayayım. Şunları falan kaldırayım ortadan o zaman. Görkem görmeden yok edelim. Yoksa Görkem buraları darmadağın eder, değil mi?
Hı.
Nesquik'ini yedikten sonra Nehirsu geçiyorsun kitap okumaya anneciğim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Geçeceksin kitap okumaya, tamam mı? Hadi bakalım. Ben içeri gidiyorum. Siz yiyin hadi.
Nefes, benimki bitti. Seninkinden yiyeyim mi? Hayır. Olmaz abla, bu benim. Benimki çok çabuk bitti Nefes. Abla ben veremem. Bu benim. Hayır abla, benim bu.
Benim, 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 benim.
Ne oluyor kızlar? Ne oluyor? Ha, ne oluyor?
Benim NESGUİK'i, benimki bitti, ben yiyeceğim.
Nefes, bu kimin anneciğim?
Benim.
E neden? Nehir, senin tabağın nerede? Aa, Nehirsu, senin tabağın burada anneciğim. Sen seninkini yemişsin.
Ya bana ne, onu kimin?
O zaman bu da Nefes'in tabağı. Hayır, karışmıyorsun. Bu Nefes'in tabağı. Olmaz. Nefes ye anneciğim. Sen bu kadar çabuk nasıl çabuk bitirdin?
<laughs>
Ama bitirirsen bu da bak bitmiş, bir de yalamışsın Nehirsu. Kalmaz tabii ki. Karışma, o kardeşinin.
Hayır.
Hayır Nehirsu, o kardeşinin. Nehirsu bırakır. Nehirsu, bırakır mısın? O kardeşinin. Bak kardeşin yememiş daha, yavaş yavaş yiyor anneciğim.
Kibar Nazlı.
<laughs> Kibar Nazlı. Ama sen de kafana dikmişsin. Hepsini bitirmişsin Nehirsu. Kızın ne suçu var? Bak yok.
Hayır, hayır.
Aa. Ama olmaz ki.
Bana bir tane daha yap.
Hayır anneciğim, bir tane daha olmaz. Yedin zaten, akıllı ol. Hadi bakalım içeriye. Herkes yedi. Kendi tabağını kendisi yedi. O zaman hızlı hızlı yemeyecektin. Ama Nehirsu. Nehirsu. Hayır anneciğim, bırakır mısın? Hadi gel biz içeri gidelim. O yesin hadi. Hadi içeri. Ama o yedi anneciğim. Olmaz ki anneciğim. O onunki. Hadi içeri. Ağzını mı süreceksin Nehirsu? İğrençsin. <laughs> Hadi içeriye. Ay iğrenç. Hadi içeriye anneciğim, içeriye. Olmaz ki. Hadi. Anneciğim, o onun. Bırak hadi. Hadi tamam, hadi içeriye.
Gidiyorum anne, yemiyorum.
Hadi bay bay.